Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber dostlar çok güzel bir süper mini Pekka kupası etkinlik gelmiş. Şöyle bir destemiz var dostlar. Dilerseniz maçımıza geçelim. Ve dostlar maçımız başladı. Hemen elimizde bir Pekka var. Pekka atabiliriz. Şöyle Pekka öfke atalım. Bu arada her şeye tek atıyor. Yani gördüğünüz gibi. O orayı ölmesin, tamam, gayet iyi. Ve ilk elimizden alıyoruz. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Ve dostlar maçımız başladı. Bakalım bunda ne yapabileceğiz. Şöyle rakibimize bol şans diyelim. Rakibimiz umarım <laughs> hızlıca başlar. Şöyle bir mızraklıları atalım önden. Canlar da doluyor bu arada. Tamam. Şöyle bir mezar taşı. Tamam, güzel. Şöyle biz de bir mini pekka. Güzel. Bizimki de gidiyor. Şöyle bir öfke. Oraya bir çarpma. Çok tatlı. Hadi. Ha gayret. Şuraya doğru bir kartop attım. Ve bu maçımızı da 10-30 saniyede yendik. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Ve dostlar tekrardan maçımıza başladık. Şöyle bol şans diyelim rakibimize. Bu arada dostlar like atıp abone olmayan varsa şu anda abone olabilir misiniz? Yani %85 kişi abone olmamış. Dostlar umarım videolarımı sevip izliyorsunuz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde. Yani o 85 kişinin abone olmadığını videoya yani şeye katarım. Orayı alabilsek çok güzel olurdu. Umarım bu videodan sonra o 85.5 şeyi düşer. Çünkü biraz üzüldüm açıkçası onu gördükten sonra. Yani ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Neden olmuyorsunuz ki dostlarım? Artık olursunuz umarım. Yani kararlar sizin. Şöyle bir mini pekka. Tamam, birbirlerini yediler. Ortaya doğru çektik. Güzel.
Güzel değil aslında. Ama belki bir şeyler yapabiliriz. Şöyle bir kar topu atalım. Mezar taşı. Bu maçımız da biraz fazla uzun geçti. Biliyorum. Tamam. Şuradan gidelim hemen. Şöyle bir ok atacağım oraya. Vur oraya. Çok tatlı. Çok güzel oldu o. Aldık orayı. Şöyle bir çarpma. Mini Pekka. İskelet ordusu. Öfke. Tamam. <laughs> Rakibimiz ok atmasaydı şey yapamazdı. Yani tutamazdı onları. Bu arada bu maç neden uzun geçti ya? Çok uzun geçiyor. Şöyle çarpma attım. Kartopu. Şöyle arkadan bir mızrakları atalım. Şuraya bir ok. Şöyle bir mini pekka. Tamam, çok güzel. Şöyle bir öfkeyi de bastım. Hadi. Ve dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Dostlar maçımız başladı. Şöyle rakibimize bol şans demeden direkt saldıralım bakalım neler olacak. Umarım o ölmez orada. Ölme. Tamam, şöyle bir iskelet ordusu. Bu biraz sıkıntı oldu. Ve 3 taç yedik rakipten muhtemelen. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Maçımız başladı. Şöyle rakibimize bol şans diyelim. Umarım hızlıca başlar bu arada rakibimiz. Her yere pankek yağıyor bu arada. Şöyle bir mezar taşı. Ve o neden görmedi ya orayı? Orayı göster çok güzel olurdu. Hayır. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Ve dostlar maçımız başladı. Önceki maç yüzünden çok çok özür dilerim. Aksaklık yaşadık. Şöyle bir kar topu atalım oraya. Ve rakibin mini pekkası geliyor. Şöyle bir iskelet ordusu atacağım oraya. Rakibinki ölsün, bizimki ölmesin. Oraya bir çarpma. Tamam, güzel. Hadi. Şöyle bir ok.
Tamam, güzel, rakibin sanırım iksiri kalmadı. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Dostlar, maçımız başladı. Bakalım bu rakibimizle neler yapabileceğiz. Şöyle bir iskelet ordusu, mini pekka attım. Rakip mini pekkası gelirse öldü direkt. Çok güzel. İskelet ordusu attım. Ay, oraya bir ok attım. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Dostlar, maçımız başladı tekrardan. Bakalım bu rakibimizle neler yapabileceğiz. Hızlıca biter umarım. Yani mücadeleyi bitirip şey yapmak istiyorum. Şöyle bir öfkeye bastım oraya. Rakip ne atarsa atsın direkt ölecek. Tamam, çok tatlı. Dilerseniz sonraki maçımıza geçelim. Ve dostlar, maçımız başladı tekrardan. Dostlar, tekrardan hatırlatmak isterim. Like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Oradaki abone olmayan kullanıcıları %85'i abone olmamış gözüküyor orada. Onu bir düşürelim ya. Umarım yardım edersiniz. Düşürmede iyi olur. Düşürmemde yardım ederseniz çok güzel olur. Sevinirim. Şöyle bir hemen ok atacağım oraya. Tamam, güzel. Ve ikisi de öldü orada. Çok kötü oldu o. Rakibimiz de böyle logbait tarzı bir değişik bir şey oynuyor sanırım. Bizim destemiz döndü. Şöyle bir mezar taşı atacağım. Oraya ok atmam lazım. Şöyle bir ok atacağım oraya. Tamam, o hızlıca gelsin. Şuraya bir dev kar topu. Oraya mini pekkamızı yem ettik. O çok kötü oldu. Tamam, rakibimiz kaçırdı bu arada. Oraya bir ok. Tamam, güzel. Hemen hemen döndürmemiz lazım. Hemen aciliyetinden. Şöyle bir süper mini pekka. Hadi. Hadi alırsın orayı. Ah be. Oku da attım. Şöyle bir mızraklı goblin. Süper mini pekka.
Orada biz alacağız. Ve ikimiz de alamadık bu arada. O kar topu boşuna gitti ama. Şöyle bir mızraklı atalım. Tamam, mızraklılar da güzel böldük bu arada. Şöyle bir mezar taşı. Bu arada dostlar, videoyu ileriye sardıranlar belki vardır. Dostlar, videoyu ileriye sardırmadan izlerseniz böyle bir de like atıp abone olursanız çok sevinirim. Zaten ücretsiz bir şekilde dostlar. Yani ücretsiz abone oluyorsunuz. Ve bu maçı da yenildik. Dilerseniz sonraki maçımıza hızlıca geçelim. Dostlar, maçımız başladı. Şimdi neler yapabileceğiz bakalım. Umarım rakibimiz hızlıca başlar. Şöyle bir arkadan mini pekka. Hemen şöyle bir kar topu. Şöyle bir şeyler deneyelim artık. Ha gayret. Bir şey atamıyoruz oraya. Hızlıca yenelim. Ve dostlar, böylece 8 galibiyetle, sanırım 8 galibiyetti en son. Ve böylece max yapmış oluyoruz. Böylece bir maceranın daha sonuna geliyoruz dostlar. Umarım sevmişsinizdir videomu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada dostlar, abone olursanız çok sevinirim. Yani 1K abone olmak istiyorum artık. Yani diğer kanallardan ne farkım var bilmiyorum. Ben de kötü cihazdan iyi içerikler üretmeye çalışıyorum ama iyi kötü bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Bu arada abone olmak ücretsiz dostlar. Bazıları belki ücretli sanıyor olabilir. Aşağılardan orada abone ol kısmına tıklayıp abone olabilirsiniz. Yani ücretsiz bir şekilde elinizden bir para falan çıkmıyor. Yani para falan kesilmiyor. Umarım dostlar bu videoyla böyle 850 falan aboneye ulaşırız. Discord sunucuma da gelmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.